Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugünkü videomun konusu şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi PlayStation Türkiye tarafına gelmiş olan Black Friday indirimleri altındaki fırsatlar olacak. İsterseniz birlikte hangi oyunlarda indirimler var şöyle kontrol edelim arkadaşlar. İlk sırada PlayStation Plus on iki aylık üyelikte yüzde yirmi beşlik bir indirim sunulmuş. Biliyorsunuz ki yakın tarihte bir zam gelmişti Plus tarafında. yüz seksen T L'ye inmiş. Eğer Plus'ınız yoksa ya da yenilemeyi düşünüyorsanız eğer mutlaka bu fırsatı değerlendirmenizi öneriyorum. Yani bundan da daha aşağıya artık ineceğini sanmıyorum zaten. Crash Bandicoot dört var. üç yüz dört lira. yüz otuz beşlik bir indirim görmüş. Bana göre hala yüksek. Bu arada unutmadan indirimler bir Aralık tarihine kadar devam edecek. Bazı oyunlarda Plus abonelerine ekstra indirimler var. Plus hesabınıza giriş yapıp kontrol ederseniz zaten ekstra indirimleri de göreceksiniz. Marvel's Avengers üç yüz otuz dokuz T L'ymiş. Yüksek bana göre hala. Star Wars'un bir yeni bir oyunu var bu noktada. yüz yetmiş iki lira. Pahalı. FIFA yirmi bir Beckham sürümü olarak geçiyormuş. iki yüz yetmiş dört T L'ymiş. Valla ben FIFA P E S oynayan bir insanımdır vakit buldukça. Ve ama E A Play tarafında geldiğinde oynuyorum. Para vermiyorum. Bana göre yüksek. Bu senenin en iyi oyunlarından biri diyebileceğimiz Ghost of Tsushima üç yüz elli dört T L'ye düşmüş. Daha da inmesini istiyorum. Eğer alacaksanız yani umarım daha da indirim görür. yüz yüz elli lira indiğinde kaçırmayın. Yani şu an bile yüksek bana göre. N B A iki K firmasının iki bin yirmi bir oyunu iki yüz kırk dokuz T L'ymiş. Yine bu senenin en iyi oyunlarından bir tanesi Last of Us iki iki yüz seksen dört T L'ye düşmüş. Güzel bir fiyat aslında. Yine yüz yüz elli lira indiğinde kaçırmamanızı öneriyorum. Ya bu iki oyunda da Türkçe dil desteği mevcut. Last of Us'ta dublaj seçeneği de var ayrıca. Ama fiyatlar bize göre hala yüksek. Yani şu an için. Doom Eternal yüz elli dört T L'ymiş indirimli hali. Alıp almamak size kalmış. Çok yeni çıkan bir oyun. Watch Dogs Legion üç yüz beş liraya hemen indirim gördü. Beğeneni var, sevmeyeni var, seveni var diyelim daha doğrusu. Fiyat bana göre yüksek. Ben daha da düşmesini bekleyeceğim bu oyunun muhakkak. P E S iki bin yirmi birin Season Update'i yüz otuz üç liraymış. Yani P E S ve FIFA'cılar kendi aralarında karar verip alırlar. Yine burada FIFA yirmi birin bir sürümü mevcut. İlgimi çeken oyunlardan devam edeceğim. Hemen şöyle kontrol ediyorum. Bakalım. G T A beş var. Premium Online Edition özelliğiyle birlikte yüz otuz üç T L'ymiş ki bu yüz lira bandına, yüz lira altına satıldığı dönemleri hatırlıyorum ama bana göre yüksek. Ee, Need for Speed'in Remastered Hot Pursuit versiyon iki yüz dokuz liraymış. Vermem bu parayı. Pahalı. Eski oyunu oynamıştık ama pahalı. Fall Guys yetmiş bir liraymış. Plus'ımız varsa zaten geçtiğimiz aylarda sunuldu bizlere. Ben de oynadım. Güzel oyun. Arada açıyorum. Kafa dağıtmalık oynuyorum. Resident Evil üç seksen beş lira. Güzel oyundur ama çok kısa. Yani orijinal oyuna göre daha kısa geldi bana göre.
Ark Survival kırk yedi liraymış. Bazı oyunların burada Ultimate'de Gold versiyonları olacak. Onları es geçeceğim. Final Fantasy yedi Remake üç yüz yirmi dokuz T L. Şimdi bu fiyata tam oyun almıyorsunuz. Onu belirtelim. Oyunun belli bir kısmı fiyat içerisine dahil olacak. Yeni versiyonları çıktıkça aslında yeni bölümleri onlara da para vereceksiniz büyük ihtimalle. O yüzden bana göre yüksek bir fiyat. F bir iki bin yirmi Schumacher Edition çok güzel bir oyun bence. yüz yetmiş dört T L yüksek ama oynanabilir. Ben Formula bir seven bir insan olarak yarışlarını. Amerikan futbolu var. Burada Ghost of Tsushima'nın bir ekstra özellikli versiyonu var. Yüksek, geçiyorum. Salon dövüşü gibi bir şeydi bu galiba, U F C dört. İlgimi çekmiyor. W R C dokuz iki yüz on dört T L'ymiş. Bir, e, Spider-Man Game of the Year Edition versiyonu, D L C'lerin içerisinde olduğu versiyon diyelim. Buna yüz seksen beş T L'lik bir fiyatla bizlere sunulmuş. Güzel. Ben aldığım zaman da oynadım. Bütün D L C'lerini bitirdim. Platinum kupa aldığım oyunlardan bir tanesi diyebiliriz. F birin standart versiyonu şu Schumacher Edition olmayanın dışında yüz kırk dokuz liraymış. Yine güzel. Bakalım. Mafia Definitive Edition yüz doksan dört. Yüksek. Bana göre hala yüz lira altı edecek bir oyun benim için. Çünkü çok uzun değil. O yüzden tercih size kalmış. Last of Us ikinin dijital deluxe'ü varmış. üç yüz elli iki lira. Devam ediyorum böyle. Assetto Corsa'nın bir versiyonu çıkmış iki yüz kırk dokuz lira. Şuraya kadar bazı oyunlar yüksek gerçekten. Star Wars Jedi Fallen Order, bakın şurada görüyorsunuz E A Play'e dahil diyor. Eğer E A Play'iniz varsa da E A Play'i almayı düşünüyorsanız içerisinde FIFA yirmi olsun, bazı diğer E A oyunları da olsun. Şu yeni eklendi hatta Jedi Fallen Order'da. Güzel fiyat yüz yetmiş bir lira ama e, siz bence E A Play alın, bir sürü oyuna sahip olun. Bakalım böyle. Fallout yetmiş altı elli dokuz lira. Düştükçe düşüyor. Sevilmedi. Yani online tabanlı olmasından kaynaklı diyelim. Yani ben de belli bir süre baktım, sonra es geçtim. Rainbow Six Deluxe Edition versiyonu otuz beş lira. Hala kendini oynatan güzel bir oyun. Alıp almamak size kalmış. Bakın yine E A Play'e dahil bir oyun. Need for Speed Heat iki yüz beş lira. Bu E A Play ibaresini görüyorsanız o oyunları tek tek almaktansa E A Play'i alın geçin. Diğer sayfaya geçtiğimde Outer Worlds yüz yirmi sekiz lira olarak görüyorum. Yine Rainbow Six'ler görmekteyim. No Man's Sky yüz yetmiş dokuz lira. Pahalı, değmez. Şöyle devam ediyorum. İlgimi çekmeyen bazı ekstra yamalar var, oyunlar var, eklentiler var. Cuphead altmış altı lira. Yani yüksek. Zor bir oyun diyorlar. Deneme şansım olmadı konsol tarafında. Battlefield beş varmış yine burada. God of War elli dokuz lira. Alıp oynamadıysanız güzel bir fiyata inmiş. Ha tabii yakın zamanda Plus'a verilir mi bunu bilemiyorum. Çünkü epeydir yani verilmesi beklenen oyunlardan bir tanesi. Siz şimdi gidip alırsınız. Bir de verilir. Yani üzülürsünüz. Ama fiyatı güzel. Yani parasının hakkını verir. elli dokuz lira zaten iyice indirim görmüş hali. Türkçe, e, menü seçeneği olması da güzel bizim için.
Bakalım Need for Speed yine Heat varmış burada. Bazı eklentiler var. Assassin's Creed Odyssey Deluxe yüz yirmi dokuz. Şimdi burada Deluxe ile standart arasında çok bir fark yok. Bu tarz mevcut Ubisoft oyunları alırken diyelim daha doğrusu. Deluxe alana kadar Gold veya Ultimate almak daha mantıklı. yüz yirmi dokuz lira buna verene kadar Ultimate'e iki yüz altı lira vermek en azından tüm D L C'ler içerisinde olacak. Çünkü Ultimate ve Gold'un içerisinde Gold versiyonlarda, sadece Odyssey için demiyorum, Ubisoft'un birçok oyununda D L C'ler içerisinde oluyor. Ama böyle Deluxe'lerde D L C olmuyor. Bazı giysi, kıyafet, silah eklentileri ekliyorlar. Devam ediyorum. Dikkat çekici ne var diye. Sims dört ile alakalı bazı eklentiler var. Ghost Runner yüz altmış dört lira. Yüksek. Daha yüz lira altı, elli lira altına düştü mü alın. Crew iki Standard Edition seksen dokuz lira. Yani uçak, araba, gemi, tekne ne varsa kullanıyorsun da beni pek sarmadı bu oyun. O yüzden de öneremeyeceğim. Burada Resident Evil iki ve üç bir arada yüz otuz dokuz T L'lik bir fiyatla sunulmuş. Güzel. Hitman ikinin genişleme pasosu standart versiyon yüz dokuz ve elli altı olarak çıkıyor. Ben Hitman oyunlarını seven bir insanım. Ee, bu noktada fiyat güzel ama daha da inse keşke diyoruz. Gold'u varmış eklentiler içerisinde olan fiyatıyla. Control Ultimate Edition gerçekten de güzel bir oyun. Fiyatı da yüz kırk lira inmiş. Keşke biraz daha inseydi diyebiliriz ama kendini oynatır. Ben beğeniyorum. Önerebileceğim oyunlardan bir tanesi. Resident Evil iki yetmiş bir lira altmış kuruşa düşmüş. Yani iyi fiyat, alınabilir. Aklımızın bir köşesinde ol-, bulunsun. İki oyunu tek tek alacağımızda şurada Raccoon City Edition vardı. Onu da alabilirsiniz isterseniz. Saints Row seksen dokuz liraymış. Devam ediyorum. İlgi çekecek var mı oyunlardan yine. Wasteland üç yüz seksen bir lira, yüksek diyorum. Güzel oyun ama fiyatı yüksek. İndirimlerin olmazsa olmazı tabii ki Witcher üç Game of the Year Edition altmış beş liraya düşmüş. Yani hala oynamadıysanız yani alın oynayın. Türkçe dil seçeneği var altyazı anlamında menüler olarak. Oynanır. Uzun saatler, yani yetmiş saat, seksen saat, yüz saati bile aşabileceğiniz bir oynanışı var. Kaçırmayın artık, oynayın bunu diye herkes tavsiye ediyor zaten. Nioh iki iki yüz kırk dört lira. Souls mantığıyla oynanan bir oyun. Zorlayıcıdır. Yani eğer Souls oyunlarına dayanabilirim derseniz bu da o mantıkta ilerliyor. Dövüş sistemi. Evet, diğer sayfaya geldiğimizde Dying Light var kırk sekiz lira. Bunun içerisinde ekstra özellikleri yok. Yani D L C'ler vesaire yok. İyiymiş. Bu da Plus'a verilmedi diye hatırlıyorum. Bakalım belki yakın zamanda Plus'a bunu da sunarlar. Metro Exodus elli dokuz lira. Güzel oyundur. Oynadım, bitirdim zamanında. Skyrim var burada yüz seksen yedi lira. Hala yüksek benim için. Ya artık şunu elli lira civarı Metro Exodus fiyatını indirin. Bir ara inmişti, yeniden çıktı.
Crysis Remastered yüz kırk iki liraymış. Yani yüksek. Division iki Warlord, evet, New York Edition versiyonu yüz üç liraymış. Ultimate versiyonu. Valla ben Division iki ucuz olduğu vakitte almıştım PlayStation tarafına da. Oynadım. Yani şuradaki aklıma dikkatimi çeken noktada Expansion Pack olması. Yani New York e, D L C'sini burada tek alıp oynayabilirsiniz eğer ana oyunu aldıysanız. Çünkü bakın burada isterseniz Ultimate değil de e, buradaki diğer versiyon alırsanız yetmiş yedi liraymış. Yani güzel fiyatlara sunulmuş. Division iki güzel oyun. Yani oynayabilirsiniz. Arkadaşlarınızla oynuyorsa eğer. On, çünkü çok e, online tabanlı da oynama şansınız olacak. Dünya Savaşı Z, World War Z diyelim. kırk liraymış. Season Pass'li versiyonu var. Standart var. Standart alın geçin derim. Uncharted dört yetmiş iki lira. Yani artık bunu elli lira altına indirseydiniz keşke. Plus'a da verdi zaten Sony bunu. Plus'a da verildikten sonra biraz daha inebilir. Yüksek bana göre. Persona beş Royal Edition var. iki yüz yirmi dört yüksek. Bakalım böyle bazı eklentiler, oyun içi özellikler var. Resident Evil yedi kırk iki lira. Güzel oyundur. Yani korku seviyorsanız tavsiye edilir. Zamanında oynayıp bitirdim oyunlardan birisi. Kingdom Hearts'ın bazı oyunları var. üç yüz seksen dokuz liraymış. Burada ekstra özellikli versiyonları yine var. Dragon Ball oyununu görüyoruz. Hemen diğer sayfaya geçiyorum. Diğer sayfada bizi ne bekliyormuş? Diablo var. Yani ne kadar? yetmiş altı liraymış. Altı Max'e kalmış. Sims dört ile ilgili eklentiler var. Sünger Bob var. Skyrim Special Edition ve Fallout dört paket var. Game of the Year Edition versiyonu Fallout dördün yüz yirmi iki liraymış. Sadece Fallout dördün Game of the Year Edition almak isterseniz doksan yedi T L'ymiş ki olabilir. Keşke biraz daha inse diyoruz. D L C'ler içerisinde mevcut. Batman Return to Arkham yüz elli lira. Yüksek. Ni no Kuni burada görüyorsunuz. Bir tane daha bu bunun biraz da Prince Edition versiyonu. E, sanırım eklentiler var içerisinde. Standart versiyonu daha düşük diye denk gelmiştim sitede. Maneater yüz seksen dört yüksek. Bazı V R oyunları var yine karşımıza çıkacak. Project Car üç iki yüz kırk dokuz liraymış. Monster Hunter World var. Yine yüz yirmi altı liralık versiyonu yüksek. Diğer sayfada yine gördüğünüz gibi oyunlara ait eklentiler. Ghost Recon Breakpoint yüz üç liraya düşmüş. Yani Ubisoft'un yine tutmayan oyunlardan biri diyebiliriz ne yazık ki. Ben seviyordum hani Ghost Recon serisini ama yani oynanmadı. Hemen de indirim gördü zaten neredeyse. Kingdom Come Deliverance var burada. seksen yedi T L'ymiş. Wolfenstein Youngblood Deluxe Edition altmış sekiz T L. Güzel oyundur. Tavsiye edilir.
Yani iki kişi oynayabileceğiniz aksiyon, macera, güzel. Yakuza Kiwami iki elli dört lira. Yakuza altı elli dört lira. Hmm, yani inmiş fiyat olarak baktığımızda. Plague Tale altmış beş lira. Hikayesi çok güzel bir oyun kesinlikle. GreedFall sıradaki oyunumuz altmış beş liraya indiğini görmekteyiz. Sonrasında Judgment yüz üç lira. yüz lira altına indiği bir dönem hatırlıyorum. Keşke yine o kadar indirim görse de ben de oynamayı beklediğim, e, listemde bunu almıştım zaten. Yakuza Kiwami kırk üç liraymış. Devam ediyorum. Ghostbusters Remastered otuz üç lira. Es geçiyorum. Hitman yılın oyun sürümü birinci oyun seksen beş liraymış. Eklentiler içerisinde büyük ihtimalle dahil. Bakalım diğer sayfalarda neler var. Yine pek ilgimi çekmeyecek diyebileceğim oyun dolu bu sayfalarda. Yani kendi beğendiğim oyunlar üzerinden gitmeyi daha çok tercih ediyorum. Nioh seksen dokuz lira iyi alınabilir. Ama dediğim gibi Souls mantığıyla oynayacaksınız. Zor. Tekrar tekrar öleceksiniz. Yani save sistemi falan zorlayacaktır ama güzel oyundur. Assassin's Creed Gold Edition, Deluxe Edition. Bakın Gold seksen dokuz lira, Deluxe yüz kırk bir lira. Bunu karıştırmayın. Deluxe'ün içerisinde D L C'ler yok ama Gold'un içerisinde tüm D L C'ler var. Alıyorsunuz bu şekilde seksen dokuz liraya bunu tüm D L C'ler içerisinde dahil olarak oynuyorsunuz. Bunu karıştırmayın o yüzden. Şöyle devam edelim. Hangi oyunlar varmış bakalım. Diğer sayfaya geçtiğimde evet, burada sona eriyor. Fallout Shelter ile ilgili bazı paketler var. İlk sayfaya doğru şöyle bir ilerleyelim. İlk sayfada biliyorsunuz ki bize daha çok triple A oyunlar karşılamıştı. Önerebileceğim ilk oyun tabii ki de Last of Us iki ve Ghost of Tsushima olacak. Tabii ki fiyatlar hala yüksek. Keşke yüz yüz elli lira bandına düşseler de alıp oynayabilsek diyorum. Ee, ilk ki bunları koyarım oynayabileceğimiz. Sonrasında yani fiyat yüksek olarak bakıyorum şöyle. Yani Spider-Man Game of the Year Edition var. Alınır oynanır. Uzun saatler vaat edecektir. İlk sayfada kendini oynatacaktır. Yani E A Play'iniz varsa zaten E A Play üzerinden gördüğünüz gibi birçok oyunu oynama şansınız olur. Plus'ınız yoksa Plus'ınızı yenilersiniz. İndirim görmüş. Yani burada Black Friday adı altında indirimler olmuş. Yani ben biraz daha indirim olmasını isterdim kendi açımdan. Yani önerebileceğim oyunlar içerisindeki skalayı arttırmayı da yani gönül isterdi ama ne yazık ki olmuyor. Yani triple A diyebileceğimiz, exclusive diyebileceğimiz Sony'ye ait oyunlarda yani indirim olmuş ama ana fiyat üzerinden indirim gördüğünde ya bize göre hala yüksek. Yani dört yüz doksan dokuz T L değil de bu oyunlar üç yüz üç yüz elli lira üzeri olsalardı, indirim görselerdi yüz elli lira ineceklerdi. Bakalım yani hani Black Friday döneminde alamıyorsanız elbet bahar indirimleri, yaz indirimleri adı altında yeni indirimler olacaktır ilerleyen dönemde. Onları da takip edebilirsiniz. Ben videomun sonuna geldim. Umarım memnun kalmışsınızdır. İlerleyen günlerde yeni videolarda tekrardan görüşmek üzere.